Bir tane daha doldurayım mı? He? Doldurayım bir tane daha.
Baba o kadar fıyık.
Dur bir tane daha doldurayım, içer misin? Hı. Hı. Evet, yarış alanındaki sudan Barış Yiğit gözden su içiyor. <laughs> Tasla gözden su içiyor. Güzel mi su?
Patla, patla istemiyorum.
Başka istemiyor mu? Yeter mi bu kadar?
Yeter.
Ben de içeyim mi bir?
Aynı but gibi bu iyi.
Buz gibi mi hu?
Evet.
Dur ben de içeyim. Bana kim su verecek?
Ben vereceğim ben.
Ama sen buraya gelmen lazım vermen için.
Tamam duyalım hemen.
Gel.
Ay, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Hı hı. Hı hı, merdivenden inmen lazım. Evet. Heh. Şimdi bana su doldurman lazım orada.
Nerede?
Orada su var ya. Heh. Aa. Şimdi bu su benim mi?
Evet.
Tamam. Bunu ben mi içeceğim şimdi?
Evet.
Nereden doldurdun bunu?
Burada.
Küçük kuyudan mı?
Evet. Baba. Buradan da içiriz de burada bayağı yosunlardan içilir.
Evet, oradan da içilebiliyor ama buradaki su daha soğuk. Güneş görmüyor ya.
Evet.
Daha güzel ve daha soğuk değil mi?
Ama baba hani bir daha doldurayım mı onu döküyor.
Dur sen bir tane daha doldur bana. Bu su çok soğukmuş ve güzelmiş. Yavaş yavaş içmek lazım. Hı hı. Evet, Barış Yiğit çeşmenin kuyusundan su doldurup bana veriyor. Şimdi bu benim mi?
Evet.
Hmm.
Baba aynı yerim değil mi?
Hı?
Yerim gibi oluyor. Hani yapadan tayfa belgesel yaptığında bayağı korkunç bir yerimdi. Ayı vardı hani ayıydı. Ay hali kutup ayıydı.
Hayri kutup ayısı mıydı?
Evet tahmin de ayıydı.
O da böyle mi su içiyordu?
Hayır ona su içmiyordu.
Hmm.
Baba hani bir daha doldurayım mı?
Su mu?
Evet.
Suyu doldurduğumuz yere bakalım şimdi. Ne güzel bak, kar suyu gibi su geliyor.
Kar gibi.
Evet.
Baba gene doldurayım mı?
Ha?
Gene doldurayım mı?
Ama yeter, çok su içtim ya.
Baba bu da onuncudu.
Birazdan gelir yine içeriz, tamam mı? Tamam o zaman bir tane daha ver hadi.
Çünkü bana 4 tane kattı.
Hı. Ben sana 4 tane mi verdim?
Evet.
Ha, o zaman sen bana 4 tane mi vermiş oldun?
Evet. Ben de hani 3 tane verdim. Bir tane de ben içeyim dur.
Tamam, bir tane de sen iç. Ondan sonra gidelim hadi. Aha. İçi, ama dışarı dökeceğim suyu, içine dökmeyeceğim, tamam mı?
Hı? Onu da üstüne koy. Üste koy. Hı? Tamam. Gelen yine oradan alsın içsin, tamam mı?
Tamam.
Hmm.